İhsan nasıl senin Antalya'ya gitmeni istiyor, hala inanamıyorum.
Ben de şaşırmadım değil doğrusu.
Ben de şokun etkisindeyim hala.
Ha belli, baksana ciddi ciddi iş yapıyorsun.
Ya aman Sevinç Hanım, siz de mi başladınız Allah aşkına ama?
Şaka yaptım Menekşe, hep İhsan mı yapacak? <laughs> Alo, evet kim? Ah, evet buyurun Nizamettin Bey. Hayır, İhsan şu anda evde değil. Nasıl? Aha, evet anlıyorum. Restoran Sahipleri Derneği'nin toplantısı 15 Temmuz'dan 18 Temmuz'a ertelendi. <laughs> İhsan'a da yer ayarladınız. Hiç merak etmeyin. Kendisine mesajınızı aynen ileteceğim. Şimdi yandın İhsan Efendi.
Ne oldu Sevinç?
İhsan'ın benim Antalya'ya gitmemi istemesinin nedeni anlaşıldı. Meğer tam yıl dönümümüz için kendine özel bir program yapmışmış.
Gel gel gel. Hadi hadi. Hadi bakalım Yorgo, ver karına müjdeyi.
Feraye.
Feraye, Yorgo senin sevinçle Antalya'ya gitmene izin veriyor. Öyle değil mi Yorgo?
Evet Feraye'cim, gitmek istiyorsan gidebilirsin. Senin özgürlüğüne karışmaya hakkım yok. Sağ olsun İhsan bu konuda ne kadar bencilce davrandığımı fark etmemi sağladı.
Öyle mi yaptı?
Yorgo'nun gözlerindeki perdenin kalkmasında bir nebze katkım olduysa ne mutlu bana.
Biliyor musun İhsan, bazen ne kadar anlayışlı ve dürüst bir kocam olduğunu unutuyorum.
Olur öyle arada bir tane. Ben sana hatırlatmanın bir yolunu bulurum nasılsa.
Ama bazen sana gereken değeri vermiyormuşum gibi geliyor.
Ay hiç takma kafana güzel karıcığım. Ben senin elinden geldiğini yaptığına eminim.
İşte ben de bu yüzden düşündüm taşındım. Ve yıl dönümümüzü birlikte geçirebilmek için derneği arayıp Antalya'ya gidemeyeceğimi söylemeye karar verdim.
Hayır katiyen yapamazsın böyle bir şey. Neden Sevinç? Yıl dönümümüzü biz dönünce kutlarız. Ve inan ben buna hiç bozulmam.
Ciddi misin? Bozulmaz mısın?
Hayır kesinlikle.
O zaman ben 18 Temmuz'da döneceğime göre 18 Temmuz'da kutlayabilir miyiz?
18 Temmuz, 18 Temmuz çok güzel bir tarih. Bence uygun.
İyi, o zaman ben de gönül rahatlığıyla Antalya'ya gidebilirim. Ama yalnız 18 Temmuz'un senin için bir sorun olmayacağına emin olmak istiyorum.
Hiçbir sorun yok. Bir tanem emin olabilirsin.
Peki bütün günü baş başa geçireceğimize söz veriyor musun?
Söz veriyorum.
Ben sizin yerinizde olsam bir de bunu yazılı olarak isterdim Sevinç Hanım.
Buna hiç gerek yok Menekşe. Ben İhsan'a güveniyorum. Bana söz verdiyse tutar. Öyle değil mi İhsan?
Hiç tutmaz olur muyum bir tanem?
Ama üzüldüm şimdi. Benim yüzümden Restoran Sahipleri Derneği'nin toplantısını kaçıracaksın.
Yok hayatım, toplantı 15'in. Bir dakika. Sen nereden biliyorsun bunu?
Sen yukarıdayken Nizamettin Bey aradı ve toplantının 18 Temmuz'a ertelendiğini söyledi.
Aa, ama tabii sen gitmeyeceksin. Çünkü o günü birlikte baş başa kutlayacağız.
Bunu nasıl yaparsın İhsan? Yorgo'yu bencillikle suçlarken aslında hem onu hem Sevinç'i kendi bencilliğine nasıl alet edersin?
Bir an için kendimi bir pembe dizideymişim gibi hissettim.
Biraz sonra da kendinizi bir karate filminde gibi hissetmeden doğru evinize yallah. Hadi hala duruyor. Hadi yallah. Yallah. Hadi canım. Hadi. Terbiyesiz kadın.